Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz uzaktan şifa ya da enerji çalışması ya da olumlama çalışması. Kısaca anlatmaya çalışacağım. Uzaktan şifa çalışması ya da olumlama çalışması ya da enerji çalışması olur mu? İlk duyduğumda ben de olmaz ya olur mu falan diye düşünmüştüm. Ve ilk aldığımda da bana çok garip gelmişti. Ama evet oluyor arkadaşlar. Birçok danışanımdan da aynı tepkiyi aldım. Ee, ya olur mu uzaktan böyle bir şey mümkün mü? Olmaz ya falan diyorum ama içimden e, ya oluyor bir şeyler oluyor şeklinde e, cümleler duyuyorum. Bunlar benim tabii ki çok hoşuma gidiyor. Şimdi uzaktan enerji çalışması, biz evrene bağlı bir e, evrendeki enerjiye bağlı e, kanallar olduğumuzu düşünün. Bu kanallar vasıtasıyla enerjiyi size aktarıyoruz. E, siz uzaktaysanız enerjiyi size yönlendiriyoruz. Siz de bizde, bizim kanalımız üzerinden gelen enerjiyi kabul ediyorsunuz ve böylece e, akış gerçekleşmiş oluyor. E, şimdi nasıl alıyorsunuz? Ben sizin adınıza, sizin adınızı ve o an bulunduğunuz yeri, il, ilçe olarak, ülke olarak her neyse e, söylüyorum ve enerjimi çağırıyorum. E, siz de benim ismimi ve benden gelen enerjiyi, şifayı, olumlamayı, genelde ben olumlamaları bir seansta bir olumlama şeklinde yapıyorum ki daha e, yoğun bir şekilde çalışabileyim olumlama için. E, kişinin istediği olumlama, olumlamaları da bir sonraki videomda ya da daha sonraki videolarımda anlatmaya çalışacağım. Şöyle, e, enerjiyi ben size yönlendiriyorum. Sizin isminizi söylüyorum. Siz de benim ismimi söylüyorsunuz. Ve benden gelen enerjiyi sevgiyle kabul ediyorsunuz ya da olumlamaları. Bunu üç kere söylüyorsunuz. İçinizden ya da dışınızdan okuyabilirsiniz. Uzanıyorsunuz. Rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda uzanıyorsunuz. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ee, yüzünüz yukarıya doğru bakacak. Avuç içleri mümkünse yukarıya doğru bakacak ve yanlarda olacak avuç içleri. Ve el ve ayaklarınızı çapraz yapmayacaksınız. Ben de aynı şekilde gene uzanıyorum. Yaklaşık yirmi ile otuz dakika arasında sürüyor, bu kişiye göre değişiyor. Ben e, hem sizin çakralarınıza bakıyorum bu, e, bu çalışma süresince, hem de e, sizin olumlamalarınızı, enerjilerinizi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bu da böyle uzaktan bir çalışma şekli. Gene sorularınız olursa buradan ya da Instagram'dan, aşağı Instagram adresimi yazacağım. Bana sorularınızı iletebilirsiniz. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Ee, çok dağıtmamaya çalıştım konuyu. İnşallah güzel olmuştur. Hepinizi öpüyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.